Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Hepinize hayırlı günler. Bugün günlerden salı. Biz bugün oğlumla beraber pikniğe gidiyoruz. Bugün 2 Mayıs. Normalde 23 Nisan etkinliklerin çok önce yapılması gerekiyordu ama daha bugün yapıldı bizim 23 Nisan etkinliğimiz. Hadi gelin, asansör geldi. Yeni yapıldığı için şimdi bitti. Gel tatlım. Yavaş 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 yavaş. Hemen bas sıfıra. Bugün yapıldı arkadaşlar. O da daha yeni bitti. Saat şu an 12. Kerim abi sözüm vardı bugün okullar tatil. Havada çok güzel, güneşli. Hep beraber dedik pikniğe gidelim. Hep beraber dediğimizde Kerim abi, ben ve kim? Zeynep Elvin. <laughs> Eve geldik, hemen termosa çayımızı demledik. Şimdi gidiyoruz anne oğul. Bugün piknik yapacağız değil mi?
Evet.
Havada çok güzel, güneşli. Hadi geç bakalım. Haydi bakalım gidelim. Haydi bakalım, haydi bakalım. Geç yavrum sen. Dikkat et. Şöyle. Arkada doluymuş ama. Şurada termos falan var. Bunu böyle dökülmeyecek bir yere koymamız lazım. Burada benim ayakkabılarım var. Tamire gidecekler. Şöyle bir köşeye koyalım termosumuz.
Ateşten görme taraf.
Evet hadi geç bakalım, hadi geç. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hava çok güzel. Çok da güneşli. Canım senin şapkan nerede ya? Ben senin şapkanı görmedim bak. Bismillah diyelim.
Sen almışsın elinde.
Güzelim ben almıştım ama. Acaba teyzende falan mı kaldı ya? Ben senin şapkanı görmedim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Çıkacağız. Tamam, kemerini kapat bakalım. Haydi. Haydi efendi, haydi. Evet, biz şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Havada çok güneşli ama yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Müthiş bir yer, değil mi oğlum? Buraya şöyle bir de sofra bezimizi serdik. Çayımızı da şuraya koyduk. Termosta güzel bir çay demledim. Biraz biz alelacele çıktığımız için pek fazla bir şey yapamadım. Aslında aklımda kek falan yapmak vardı. Ama Kerim hep durdurmadı. Hadi gidelim, hadi gidelim. Mecburen geldik erkenden. Şöyle poşete birkaç tane ıvır zıvır aldım. Aklımda kek falan yapmak vardı. Güzelim sana hiçbir şey yapmıyor. Sinek var, oradan korktuğu için duramıyor. Bir tişört giydi ya. Hava da o kadar güneşli ki. Şöyle ıvır zıvır aldım. Aslında yememiz hiç doğru değil ama kıramadım Kerim abi, artık ne yapayım. Şurada çerez koymuştum. Şöyle saklama kabına çerez koydum. Şöyle açayım bunu da.
Bakalım çayımızı da koyalım. Altımızda o kadar çok fazla çim var ki.
Dur
Evet, <laughs> bardak durmuyor. Ama hava çok güzel. Burası da çok güzel değil mi? Biraz oturalım, biraz da yürüyüş yapalım. Ondan sonra geçeriz artık evde çünkü ne yemeğim var ne işim var. Gidip daha işimizi gücümüzü göreceğiz değil mi oğlum? Sevgili takipçilerim, akşam saat 6 oldu. Biz geleli çok oldu. Biraz da dinlendik evde. Yemek faslına geçtim. Yemeklerim hazır. Şöyle güzel bir tarhana çorbası yaptım. Bol sarımsaklı ve tereyağlı. Yazın çok fazla tarhana yapmıştık biliyor diyenler vardır. Böyle şimdi yenisi çıkmaya başlamışken sebzelerin bitirelim dedim. Şöyle bol sarımsaklı güzel bir tarhana çorbam var. Biliyorsunuz yine erişte kesmiştik kovalarca. Şöyle sarımsaklı yoğurtlu güzel bir erişte yaptım. Üzerine de şöyle kıymalı ve sarımsaklı güzel bir salçalı sos yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne gezdireceğim. Çok lezzetli oluyor. Şöyle de çoban salatası yaptım. Artık tam yaz geldi. Soğan, biber, salatalık, domates. Çok güzel bir sosum da hazırladım. Nar ekşili falan. Salatam da hazır. Sosum da tamam. Çorbam da tamam. Bugün böyle bir menü yapayım dedim. Bir de biraz yorulduk zaten. Eve biraz geç geldik. Hemen alelacele bunları hazırlayabildim. Eşim de gelmek üzere. Biz de akşam menüsü bu şekilde. Sizde menüde ne var arkadaşlar? Yorum kısmına yazarsanız herkese fikir olsun. Benim yemeğim hazır. Şimdi şunun altını da kapatıyorum ve servis edeceğim. Sevgili takipçilerim, hemen 5 dakikada perdeleri de makineye attım. Şimdi onlar yıkandı. 2 saatlik perde programını atmıştım. Şöyle hemen 2 dakikada camlarımı da tertemiz ettim. Dışarıda güneş varken her gün bir odayı temizleyeyim dedim. Yağmur yok çünkü 3-4 gün boyunca Ankara'da yağmur göstermiyor. Perdelerimi güzelce yıkadım, camlarımı sildim. Şimdi burayı asacağım arkadaşlar. Yarın da Kerim Alp'in odasını her gün bir odayı yaparak kendimi yormadan temizleyeyim diyorum. Bu arada perdelerimi yeni diktirdim. Sizlere daha göstermedim. Yani yaklaşık bir ay falan oldu perdelerim. Şöyle <clears throat> yakından göstereyim. Simli arkadaşlar. Simli perdelerden. Şimdi astıktan sonra daha güzel parlayacaktır. Şu an hala biraz nemliler çünkü perde. Yeni makineden çıktı. Şimdi birazdan asacağım bunu. Güneşliğini de yıkadım. Şu kokuyu size göndermeyi, o kokuyu anlamanızı o kadar çok isterdim ki. Bu sefer perdemi böyle farklı diktirdim arkadaşlar. Hatırlayanlar vardı. Kalorifer peteğin üzerindeydi perdem. Bu sefer boydan boya diktirdim. Yani yere kadar, öyle söyleyeyim.
Perdemi de Yumoş'un yeni çıkan ekstra şakayık olanıyla yıkadım. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar, anlatamam size. Diğer Yumoşlar gibi değil. Bunun kokusu daha bir farklı. Yani çok güzel kokuyor ya, öyle söyleyeyim size. Şimdi bununla yıkadım. Ayrıyeten ABC'nin beyazlar için olan deterjanını da kullandım yumuşatıcı haricinde. Bunları astıktan sonra bir de benim fon perdelerim vardı mürdüm rengi, belki hatırlayanınız vardır. Şimdi onları atacağım makineye. Şöyle hava kararmadan iyice bir hepsini temizleyeyim dedim. Yani dışarısı güneşli, bir daha bu fırsatı bulamam. Hani böyle kendimi de çok yormadan güzel güzel temizleyeyim. Ondan sonra bu temizlik de doğuma kadar bana yeter diye düşünüyorum. Yani 2,5 ayımız kaldı doğuma. 2,5 aydan önce bir kere daha böyle yıkarım, temizlerim her yeri. Onunla da artık sonra ne zaman temizlerim bir daha bilmiyorum. Allah büyüktür yani, çocuk doğduktan sonra nasıl olur bilmiyorum. Ama perdelerimi çok beğendim arkadaşlar. Bütün odalarıma aynısını diktirdim. Şimdi birazdan asayım, sizlere göstereyim perdemi. Tüm odalarıma aynı bu desenden diktirdim. Arkadaşlar hemen 2 dakikada perdemi astım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Umarım ışıktan kötü durmuyordur. Şöyle boydan boya arkadaşlar. Güneşlik diktirmedim. Sadece tül diktirdim ben. Şöyle göstereyim. Dışarıdan da güneş vurduğu için tam net gözükmüyor. Şöyle içinden perdeyi bir kapatayım da öyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın boydan boya böyle uzunlamasına diktirdim. 3 odaya da aynı ölçüde aynı bu modelde yaptırdım. Toplam 3000 liraya diktirdim arkadaşlar. Ya çok hoşuma gitti benim böyle simli simli. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama. Yani hoşuma gitti. Böyle ütü istemeyen bir kumaşı var. Ondan sonra 3000 liraya güzelce diktirdim. Bu da bana epey gider. Kaliteli bir kumaş çünkü. Diğerlerini 8 sene kullandım diğer perdelerimi. Artık yıpranmaya başladı. Her yerden dökülüyordu. Böyle ufak ufak yırtılmalara başlamıştı. Gittim şöyle iyisinden güzel bir şekilde diktirdim. Ben çok beğendim yani. Bilmiyorum sizler ne diyeceksiniz ama. Şimdi fon perdelerimi de makineye atacağım. O da yıkansın, onu da asayım. Ondan sonra bugünlük burada işim bitsin. Buranın tozunu da alacağım ben şimdi. Ondan sonra bu camlı perdeler bana epey gider diye düşünüyorum. Eğer yağmur yağmazsa. Yağmur yağarsa ayda bir defa mutlaka silmeye gayret ediyorum zaten. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi şunun kokusunu keşke sizlere de gönderebilsem. Eğer bunu marketlerde bulursanız mutlaka alın. Bir şans verin arkadaşlar. Çok güzel kokuyor çünkü. Arkadaşlar geçenlerde Trendyol'dan bir mop siparişi vermiştim. Ama daha yeni gelebildi. Yani bir 10 gün sonra falan geldi. Böyle mop istiyordum. Trendyol'da şöyle indirime de girmiş. Dedim bir alayım bakalım, deneyelim. Ne kaybederiz yani alt tarafı. Bunun paketini şöyle bir açayım. İnşallah düzgün bir şeydir. Açamıyorum tabii.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çünkü artık Vileda'dan yani zorlanmaya başlıyoruz ister istemez. Şöyle makasla etrafından keseceğim artık ya. Şöyle yapacağım. İnşallah güzel bir şeydir. O kadar bekledim. 10 gündür bunun gelmesini bekliyorum. Beklediğime değer inşallah. Evet. Bu da yedek mopu arkadaşlar. Yedek mopu hediyeydi. Başka bakıyorum içinde bir şey yok. Paketlemesi bu şekilde. Acaba bunu nasıl yapmışlar onu anlamaya çalışıyorum.
Anne ben de bunu sonra takacağım.
Evet ama önce şurayı çıkarmamız lazım canım. Nasıl kullanacağımı ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum.
İlk defa böyle bir şeyle bakalım nasıl olacak. Kurulumunu yapayım arkadaşlar. Ondan sonra size göstereyim ben. Arkadaşlar kurulumunu yaptım. Aslında basitmiş. O kadar da zor falan değilmiş. Tabii daha tam olarak çözemedim. Buraya böyle deterjanlı su yaparım diye düşünüyorum. Çünkü genellikle öyle yapılmış. Yüzey temizleyici koyarım. Böyle buradan şey var. Şu kısımdan mandalı var. Böyle yaptığım zaman fıs fıs ediyor. İçinden çıkıyor. Bakalım deneyeceğim ilk defa. Daha hiç denemedim. Şu an beraber açtık kargoyu sizlere göstermek için böyle yaptım. Vallahi iyiymiş ya. Şu da yedek mopu. Yıkayacağım. Tekrardan kullanacağım. Benim aldığım iki markası Smarter'miş arkadaşlar. Bakalım deneyince yorumları ona göre yaparım size. Bilmiyorum ben de şimdi ilk defa kullanacağım. Nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar şu şekilde. Yani yorumlarda çok beğenmişler. Bilmiyorum, denemeden bir şey diyemeyeceğim şimdi. Yarın şöyle iyi bir temizlik yaparken deneyelim, size de göstereyim. Boyu da bence gayet ideal şöyle. Bakalım deneyelim. Denemeden ne desek şimdi yalan olur.
Al bunu da boyu uzayabiliyor.
Evet, boyu uzar bunun daha. Bunun kademesi de var. Bakalım denemeden yorum yapamayacağım. Şimdilik güzele benziyor.